Herkese merhaba. Akbük'te merkezi konumda yer alan 58 haneden oluşan güzel bir site içerisinde site içi tam müstakil bir villa incelemeye geldik. Dört tarafı bahçeyle çevrili. Çok güzel bir bodrum kata sahip. Çok güzel dememin sebebi isterseniz stüdyo daireye ya da 1+1 daire şekline dönüştürüp kiraya verebileceğiniz, misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz çok güzel bir alternatife sahip. Site içerisinde kendine ait açık otoparkı bulunan, köşe konumda sitenin açık otopark alanı bulunduğu için oraya cepheli, şahane manzarası olan çok güzel bir eşyalı villa incelemeye geldik. 3+1, alttaki 1+1 ile beraber 4+2 diyebileceğimiz gerçekten çok güzel. 58 haneden oluşan butik bir site. Şu anda güncel bir sene boyunca aylık ödeyeceğiniz aidatımız 1500 lira. Yaz kış siteye göz kulak olan bir görevlisi bulunuyor. Yaklaşık 300 metrekarelik bir arsa payına sahip. Denize kuş uçuşu yalnızca 460 metre mesafede. Biz önce hemen alt kattaki stüdyo daire kıvamındaki depomuzdan incelemeye başlayalım. Sonra hızlıca devam ederiz. Stüdyo daire kıvamındaki depolama alanında olduğumuzu söyledik. Burası çok güzel. Bütün kolonları görebiliyoruz. Evin gücünü görebiliyoruz burada. Serinliği tahmin edebilirsiniz. Kot altında kaldığı için çok güzel bir serinlik hakim. Şu gördüğümüz alanı bir paravanla ya da sürgülü kapıyla bölerek burayı minik bir yatak odası haline getirebiliriz. Banyosunu beraber inceledik. Mutfak tesisatının altyapısı da bulunuyor. Buraya ufak bir mutfak yapılarak burayı küçük kompakt bir yatak odasına çevirerek dediğimiz gibi kiraya verebilirsiniz. Misafir odası, misafir katı yapabilirsiniz. Çok güzel, eksiksiz, eve bir artı katma değer katan bir ev alanı inceledik. Şahane. Şimdi hızlıca evin ana girişinden esas yaşam alanını incelemeye doğru geçelim.
Çelik kapıdan içeri girdiğimizde bizi yaşam alanı karşılıyor. Minik bir holden sonra merdiven altı boşluğunu gördük. O merdiven altı boşluğu biliyorsunuz böyle bir kapı çakılarak güzel bir ev içi depolama alanı haline getirilebilir. Ana kapının hemen arkasında minik bir lavabo alanını gördük. Dümdüz devam ettiğimizde geniş, ferah ve gerçekten aydınlık bir salon alanı bizleri karşıladı. Emsallerinden oldukça geniş ve oradan çıkılan böyle evin üç cephesini sarmalayan veranda alanını beraber gezdik. Bahçeye göz atarak, site içi otopark alanına göz atarak, köşelerden çok güzel gözüken deniz manzarasına göz attık ve U şeklinde yapılmış Amerikan tipi bol dolaplı oluşuyla hakikaten kullanım konforu sağlayan, yaz kış yaşamın ağırlığını bile kaldıracak geniş bir mutfak incelemesini tamamladık. Evde gezerken gördüğümüz ve göreceğimiz demirbaş eşyalarla birlikte ev size teslim ediliyor olacak. Dediğimiz gibi kişisel eşyalar sadece alınıyor olacak. Bu haliyle satışta sizleri bekliyor. Hadi şimdi yatak odalarını incelemeye geçelim.
3 yatak odası bir ortak banyo alanımızı incelemesini tamamladık şu anda. Yaşam alanından ikinci kata çıktığımızda 3 tane yatak odası, bir ortak banyo, koridor alanından çıkışın olduğu minik site içi cepheli bir balkon. İşin en güzel tarafı, aslında en katma değerli tarafı, her yatak odasından bir açık balkona çıkılıyor oluşu. Yatak odalarının bir tanesinde kendine ait bir açık balkon, yine deniz manzaralı gördüğünüz gibi. Diğer iki yatak odasından aynı ortak balkona çıkış bulunuyor. Açık balkon, önünüz açık, kuş uçuşu, çok güzel bir manzaraya sahipsiniz ama en güzel manzaraya şimdi çıkıyoruz. Şu anda evin en can alıcı noktasındayız, teras katındayız. Gördüğünüz gibi 180 derece panoramik bir deniz manzarasına hakim. Akbük Körfezi'nin o güzel mavisini kucaklayan, iyot kokusunu burnunuzda her an hissettiren şahane konumdaki yazlık villamızın incelemesini tamamladık. Yazlık villa dediğimize bakmayın çünkü yaz kış yaşam Akbük'te artık arttı biliyorsunuz. Site içi tam müstakil, çok güzel konumda, zincir marketleri yürüme mesafesinde, denizin içine tam 460 metre mesafede çok güzel bir villa incelemesini sizler için tamamladık. Evin anahtarını sizler için ayırdık. Lütfen güncel fiyat bilgisi için açıklamalar kısmının en üst satırını incelemeyi unutmayın. Daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için bizleri aramayı unutmayın. Sevgiyle kalın.